Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Inventory Apps uygulamamızın devamı olarak video çekmeye devam ediyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar kısıtlama ayarları. Kısıtlama ayarları arkadaşlar dediğim hangi kullanıcının uygulama üzerindeki hangi bölgelere, hangi işlevlere erişip erişemeyeceğini gösteren bir ayarlar sekmesi olacak. Envanter tablomda arkadaşlar şöyle bir tablo açtım. Yöneticiler diye. Random ID, departman, pozisyon, adı, mail ve profil fotoğrafı olarak bir tablo açtım arkadaşlar. Bu tabloyu uygulama içerisinden kısıtlamalar sayfasına girerek yeni bir pozisyon ekleyebiliyoruz. Mesela lojistiğe bir şef atıyorum. İsmini de bu şekilde verdim. Lojistik şefi diye. Mail adresi lojistik. Evet. İşte bu şekilde lojistik kişisine bölümüne bir personel atadım. Bunu kaydettiğimde bakın bir kişi IT bölümünde, bir kişi lojistik bölümünde çalışıyorlar. Şöyle IT bölümü açtığım zaman kişinin profil resmi, adı, bölümü, pozisyonu olarak geçiyor. Mesela IT'nin müdürü olarak atamış. Buradaki lojistik şefi de lojistik bölümünde şef olarak çalışıyor. Mail adresi. İşte bu bilgileri şimdi uygulama içerisinde kullanacağız. Mesela IT'cimiz, yani buradaki IT kim arkadaşlar? Şöyle hemen mail adresini yazayım. Bu benim mail adresim. IT'cimiz bu. Şimdi ben buna diyeceğim ki sen lojistik sayfasına geldiğinde siparişler menüsündeki ekleme işaretlerini görme. Hani senin eklemeye yetkin olmasın. Ya da şöyle yaparız. Satın almaya geldiğimde satın alma bölümünde satın alma personeli dışında kimsenin sipariş ekleme durumu olmasın. Ya da satın alma bölümünde satın almacının sipariş oluşturmasına izin vermeyelim. Evet, satın alma bölümünde satın almacının yeni bir sipariş oluşturmasına izin vermeyelim. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Şu aksiyonlar kısmına geldim. Satın alma sayfasına geleceğim arkadaşlar. Satın alma sayfası siparişler alt kısmında. Bakın sipariş talebi. Buradaki artı işareti arkadaşlar bütün sayfalarda geçerli. Yani siparişler sayfasının bütün alt sütunlarında geçerli. Şu an burada satın alma ve lojistik ayrıyetten yarı mamul siparişleri arkadaşlar hepsi siparişlerim altında. Burada satın alma da şurada arkadaşlar satın alma bölümüne girdiğin zaman buraya herkes yeni bir sipariş oluşturabiliyor. Satın alma formu oluşturabiliyor. Bunu biz sadece yarı mamul depo sorumlusunun yapmasını isteyeceğiz. Ve satın almacının yapmasını istemeyeceğiz. O yüzden şöyle bir özellik atacağım arkadaşlar. Only if this contain true diyor arkadaşlar. Artı işaretini kimler görebilir? Şart işte yes ve no olarak sonuç dönmesi gerekiyor. Öncelikle karşıdaki kişi, yani kullanıcının mail adresini giriyorum. User email. Bir liste seçeceğim arkadaşlar. Listemizde bu satın alma olayını sadece lojistik departmanının yaptığına dair bilgi olacak. O zaman lojistik mail adreslerini listele dedim arkadaşlar bu şekilde. Select lojistik mail. Neye göre listeleyeceğim arkadaşlar? Departman ne departman arkadaşlar? Şuradan kısıtlamalar departman olarak yapıyorum. Kısıtlamalar tablom arkadaşlar benim burada. Kısıtlamalar tablom. Oradan da departman. Departmanı buluyorum. Kısıtlamalar tablomdaki departman adı lojistikse arkadaşlar. Lojistik ise bu artı işaretini görebilir. Değilse görmez diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ne oldu? User mail. Şurada da arkadaşlar şu in fonksiyonunu kullanalım. Formülünü. In formülü arkadaşlar ilk başta verilen text'i ikinci sütunda verilen liste içerisinde arar. Varsa true döner. Yoksa false döner. İşte burada bakın ne diyor? Lojistik diyor bulunamaz diyor. Lojistik ismini yanlış yazmışız. Şöyle yapacağız. Kapatıyorum hemen. Şuradan data kısmına geliyorum. Bölümlerimize bakacağız arkadaşlar. Hangi bölümleri vermişiz?
Evet. Departmanlara geldim. Bakın satın alma lojistik yazmışım arkadaşlar. Büyük harflerle lojistik yazmışım. Şuraya geldim. Formülümüze devam edelim. Şurada lojistik. Ben burada demiştim arkadaşlar. Kısıtlamalar listesin tablosundaki mailleri dedim listele. Neye göre? Kısıtlamalardaki departman lojistik olacak şekilde dedim listele. Şunu da şöyle kaldırabilirim. Çünkü zaten belirtmiştim departman diye. Şöyle kısıtlamalar tablosundaki mail adreslerini departmanında lojistik yazan kişilerin mail adreslerini geçirecek şekilde dedim ki kısıtla. Sonra bu kullanıcının mail adresi lojistik departmanında çalışanların mail adresinden herhangi birine eşleşiyor mu? Arkadaşlar true dönüyorsa bu add işaretini görecek. False dönüyorsa göremeyecek bu kişi. Şimdi lojistik departmanına gitmeden önce şöyle bir kayıt ediyorum. İşte bu şekilde bütün artı toplama, ekleme, düzenleme, silme veyahut da diğer aksiyonları personele göre gizleyebilirsiniz. Sayfaları arkadaşlar gizleyebilirsiniz. Görüntüleme sayfalarını. Şimdi özelliğimizi yaptık. Bir personel ekleyelim. Önce eklemeden bakalım. Ekli olmadığı için siparişler sayfasında satın alma bölümüne bakın hangi bölüm? İşte siparişlerin komplesinde arkadaşlar eğer lojistik departmanda çalışmıyorsanız artı işareti göremeyeceksiniz. Bakın hemen burada kaybolmuş. Ana sayfaya geliyorum. Mesela satın almaya geldim. Satın almada bakın artı işareti yok. Hiç uygulamayı bozmadan şuraya hemen geliyorum. Kısıtlamalara yeni bir lojistik personel ekleyeceğim. Hatta şu arkadaşlar şu personelin bilgilerini düzeltiverelim. Bilgilerini arkadaşlar user mailimizi de değiştirelim. Artık ben lojistik deposunda arkadaşlar çalışıyor olacağım için ben artık artı işaretlerini yani ekleme özelliğini departmanlarda siparişler sayfalarında görebileceğim. Mesela lojistik onaya geldiğim zaman orada artık minide görünmüyor. Şöyle Bakın hemen artı işaretlerim yana geldi. Çünkü ben lojistik bölümünde çalışıyorum. Yani kendimi oraya atadım. Lojistik bölümünden kendimi çıkardığım zaman bunları göremeyeceğim. Aynı şekilde silme, düzenleme işlemlerini de artık yapabiliriz. Bakın edit işlemlerini yapabiliyoruz. Şöyle geldiğimde bakın edit ve delete açık arkadaşlar. Mesela şuradan silmeyi de kendim için kaldırabilirim. Aynı şekilde şöyle formülü buraya getiririm. Ctrl C. Bu artı işaretiydi arkadaşlar. Yani toplama işaretiydi. Şuradan delete, yani bakın zaten delete ile ilgili aslında bir formülasyon yapmışım. Edit ile ilgili yapayım bir tane. Bakın edit'e şu şekilde bastığım zaman sadece lojistik bölümdekiler edit fonksiyonunu düzenleyebilecekler diye yaptım. Bakın şu an burada edit var. Sayfayı güncellediğimde ben hala edit görüyor olacağım. Çünkü ben lojistik departmanında çalışıyorum. Sonra kendimi lojistik departmanından sileceğim arkadaşlar. Ondan sonra edit işaretini görmemeye başlayacağız. Şuradan da hemen takip edebiliriz. Küçük ekrandan veyahut da web ekranından. Bekliyorum sayfa güncellensin. Lojistik departmanında çalıştığım için düzenleme özelliğini şu an göreceğim. Sonra e-tablolardan kendi mail adresimi sileceğim. Lojistik bölümünden. Lojistik bölümünden kendi ismimi sildiğim zaman artık düzenleme özelliğini görmeyeceğim. Bakın şimdi satın alma siparişler sayfasındaydı. Buradan düzenleme özelliğini sadece satın almacılara açık yaptık. Şu an bende açık gözüküyor. Şimdi buraya geliyorum. Lojistik bölümünde kendi mailimi siliyorum arkadaşlar. Evet. Kendi mailimi sildim. Şimdi buraya güncelleme yapıyorum. Artık ben lojistik çalışanı olmadığım için düzenleme yetkim elimden alınacak. Göründüğü üzere düzenleme yetkim elimden alındı. Sadece silme yetkim kaldı. Yani bu satın almacının neler yapabileceğini veyahut da hangi personelin nerede işe yarayacağını belirleyebilirsiniz. Mesela şuraya geldiğimizde ana sayfada kısıtlamalar, mesela arkadaşlar menü var. Menüye yeni bir item ekleme özelliği sadece şey olsun. IT uzmanına bağlı olsun. O zaman ben şuradan ne yapıyorum? Hemen formülümü seçiyorum, kontrol şekilde kontrol C yaptım. Burada arkadaşlar menü tabloma gideceğim. Menü tablomu arkadaşlar bulacağım. Yarı mamul tablo. Tedarik firmaları tablomuz.
Siparişler talebi. Evet işte menü tablom arkadaşlar. Menü tablomda sayfaya git özelliği ve ekleme özelliği gibi aksiyonlarım var. Burada arkadaşlar daha önce yapmışım. Demişim ki sadece IT'ler buradan düzenleme yapabilir demişim. Mesela ekleme işlemini sadece IT uzmanları, IT bölümünde çalışanlar yapabilir demişim. Ve ben e-tablolara arkadaşlar baktığım zaman da IT'de müdür olarak göründüğüm için edit, yani uygulama üzerinde artı işaretini görebiliyorum. Çünkü bakın ben burada kendi mail adresimi kullanıyorum. Buradan kendimi IT'den kaldırdığım zaman arkadaşlar artık add özelliğim, yani yönetici özelliğim kalkacağı için uygulama üzerinde yeni menüye ürün ekleme özelliğim de elimden alınmış oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Görüntüleme üzerine değişiklik yapmak istiyorsanız arkadaşlar ona göre formül yazmanız gerekiyor. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Context view. Mesela arkadaşlar burada da diyorsunuz ki Ctrl C. Mesela şöyle yapalım. Siparişler menü değil de ürünler, ürün depo. Ürün deposunda arkadaşlar kimin göreceğine karar veriyorsanız veyahut da bu ürünler deposunun sayfasını bakın kimlerin göreceğine karar vermek istiyorsanız buradan View'den ürünün sayfasını görüp bu sayfaya göre de işlem yapabilirsiniz. Mesela bu ürünler sayfasını bakalım hemen. Ürünler sayfasını UX'e geldim. Ana sayfa, kısıtlamalar sayfası veyahut da şurada yapalım. Kısıtlamalar sayfası arkadaşlar. Kısıtlamalar sayfasını şöyle geldim. Bakın burada diyor ki show view. Kimler için bunu görünür yap. Context view eşittir. Neydi arkadaşlar bu? Kısıtlamalar sayfası. Dedim ki bu kısıtlamalar sayfası view'e eşitse bu aksiyonu çalıştır veyahut da çalıştırma diyebilirsiniz. Veyahut da kullanıcı adı kısıtlamalar sayfasında yer alıyorsa bu aksiyonu gösterme diyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bu aksiyonu sadece user email virgül select kısıtlamalar mail
Ne yapacağız? Sen ne
Departman eşittir IT. Burada dedim ki
Deniz ayakkabı nerede? Deniz ayakkabı diyor. Deniz ayakkabı nerede?
arkadaşlar, mail adresi
Deniz ayakkabı nerede? Deniz ayakkabı nerede?
IT bölümünde çalışanların mail adresinden birine sahipse bu kullanıcı, bu kişi bu kısıtlamalar sayfasını görebilir dedim arkadaşlar.
Bu deniz ayakkabı nerede?
Şöyle teste bastığınız zaman da işlemin yes ve no olduğunu verecek. Şu an benim mail adresim ve uygulamayı kullanan kişinin mail adresi birbirine eşleşiyorsa kısıtlamalar tablosunu görebilecek olarak işaretliyoruz. Yani bu böyle geçiyor. Kullanıcı mail adresi IT departmanı bölümündeki mail adreslerinin içinde yer alıyorsa true olarak döndür. İşte burada da sonuç neydi? True ise göster, no ise göstermeydi. Şu an bu durumdayken artık sadece benim, yani IT bölümüne eklediğim kişilerin kısıtlamalar sayfasını görme imkanı var. Diğerlerinde bu sayfayı görme ihtimali yok. Yani admin ayarlara erişebilir, diğerleri erişemez diye. Mesela bakın şu an no diyor. Çünkü ben IT'de benim mail adresim yok arkadaşlar. Silmiştik. Bakın IT'ye kendi mail adresimi ekledim. Tekrardan IT'ye kendi mail adresimi eklediğim için şurayı arkadaşlar sorguyu güncelleyelim. Benim IT bölümünde mail adresim olacağı için burası yes olarak dönüştü bakın. Yani ben diyor ki senin mail adresin IT bölümünde var. Sen bu kısıtlamalar sayfasını görebilirsin diyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese kolay gelsin. Başarılar diliyorum.